Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda endemik yayınları TYT Sirius denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Özge'nin tabanı kırmızı renkli olan özdeş ikizkenar üçgenlerden belirli adette eşit kenarlarını çakıştırarak elde ettiği düzgün çokgenin bir kısmı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Elde ettiği düzgün çokgen bir iç açısını açıölçerle ölçtüğünde kullandığı üçgenlerin tepe açısının 14 katı olduğunu görmüştür diyor. Özdeş ikizkenar üçgenleri birleştirerek bu şekilde bir düzgün çokgen elde ediyor arkadaşlar. Ve diyor ki düzgün çokgen bir iç açısı üçgenin tepe açısının 14 katıdır. Üçgen tepe açısına alfa dersek düzgün çokgenin iç açısı burası 14 alfa oluyormuş. Peki 14 alfa burada 2'ye bölünecektir. 7 alfaya 7 alfa diye. İkizkenar üçgenden dolayı aynı şekilde buradaki açı da 7 alfa olur diyoruz. Buradaki üçgende iç açılar toplamı 180'di. 7, 7, 14 bir daha 15 alfa eşittir 180 derecedir. 180'i 15'e böldüğümüz zaman alfa açısı 12 derecedir diyoruz. Alfa açısı 12 derece bize özge özdeş üçgenlerden kaç tane kullanmıştır diyor. Burada tamamı 360 derece olacaktır. 360'ı biz 12'ye böldüğümüz zaman üçgen sayısını bulabiliriz. Üçgen sayısı burada 30'dur diyoruz. Yani 30 tane üçgen kullanmalıdır diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 32. soru. Bir çeşit kenar üçgenin en kısa kenarın uzunluğunun karesi diğer iki kenar uzunluğunun toplamına eşit ise bu üçgene karesel üçgen denir diyor. Kenar uzunlukları tam sayı olan ve kısa kenarın uzunluğu 5 birim olan kaç tane karesel üçgen çizilebilir diyor. Bir üçgenimiz var, çeşit kenar üçgen ve en kısa kenar uzunluğunu 5 vermiş. Diğer kenar uzunluğunu y ve z dediğim zaman karesel üçgenin tanımı neydi? Bir kenarın karesi diyor, diğer iki kenarın toplamına eşittir diyor. O zaman bir kenar 5'in karesi dediğimiz ifade 25, y ile z'nin toplamına eşittir diyoruz. Bir üçgende herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında değer alıyordu. 5'i ele alırsak 5 arkadaşlar diğer iki kenar y ile z'nin farkıyla y eksi z ile y ile z'nin toplamı 25 arasında değer alıyordu. Dikkat edersek burada y eksi z farkı 5'ten küçük bir değerde. 5'ten küçük hangi değerleri alır burada? Y eksi z 4, 3, 2, 1 ve 0 değerlerini alır diyoruz. Buradaki dikkat edersek kenar uzunluklar tam sayı olacaktır.
Y artı z eşittir 25 olduğunu biliyoruz. Peki biz burada y eksi z farkına 4 değerini yazabilir miyiz dersek 4'ü yazamayız. Çünkü 4'ü yazdığımız zaman y burada tam sayı çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü tarafı tarafa topladığımız zaman 2y eşittir 29'dan y 29 bölü 2, yani tam sayı çıkmıyor. Yani o zaman 4'ü alamayacaktır. Aslında burada çift sayıları alamayacaktır. Yani 2'yi de aynı şekilde alamayacaktır. 0'ı da alamayacaktır. Burada 3 ve 1 değerlerini alacaktır. Dolayısıyla burada iki tane y ve z değeri oluşacaktır. Yani iki tane üçgen çizilebilir diyor. Cevap B şıkkıdır. 33. soru. Yeşil, mavi, sarı renkli kare biçimde 3 çerçeve uç noktaları doğrusal olacak biçimde şekil 1'deki gibi birer köşeyle çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Bu durumlarda çerçeveler arasında kalan uzunluklar aynı birim türünden şekil 2'de verilmiştir. Öncelikle sarının bir kenarına x dersek mavinin bir kenarı x artı 2 oluyor. Yeşilin bir kenarı da x artı 5 oluyor. Burada yeşilin alanını nasıl buluruz? X artı 5'in karesinden neyi çıkaracağız? Burada x artı 2'nin karesini çıkarmamız lazım. Eksi x artı 2'nin karesi bu yeşilin alanını verecektir. İki kare farkından bir farkını alıyorum. Farkını aldığımız zaman 3 olur. Bir de toplamını alıyoruz. 2x artı 7 oluyor. Bunların çarpımı da 6x artı 21 olur diyoruz. Peki mavinin alanı bulmak için x artı 2'nin karesinden sarının alanı x'in karesini çıkarmamız lazım diyoruz. Buradan da 2 kare farkıdır. Bir farkını alıyoruz. 2 olur. Bir de toplamını alırsak 2x artı 2 oluyor. Bunların da çarpımı da 4x artı 4 oluyor. Peki burada arkadaşlar bunların farkı bize ne vermiş? 39 vermiş. Farkını alırsak 6x'ten 4x çıkartırsa 2x, 21'den de 4'ü çıkarttığımız zaman 17 eşittir 39'a eşittir diyoruz. 17'yi diğer tarafa alıyoruz. 2x eşittir 39 eksi 17'den 22 olur diyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman x eşittir 11'dir. Soru bizden AB arasındaki uzaklığı istiyor. AB arası uzaklık 3x artı 7'den oluşuyor arkadaşlar. X 11'di. 3 çarpı 11'den 33 olur diyoruz. Artı bir de 7 var. 33 artı 7'den 40 birimdir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. 34. soru. Alanları sırasıyla 1 ve 2 sayılarıyla doğru orantılı olan sarı renkli dik üçgen ve mavi renkli ikizkenar üçgen tabanları çakışacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriyor. Mavi renkli ikizkenar üçgenin eşkenarlarının uzunlukları 20 birim olduğuna göre diyor. Mavi bir ikizkenar üçgen ve eşkenarlar 20 birimdir. 20'si buradaki uzunluk da 20'dir. Buraya ne kalır? 20 eksi x kalır diyoruz. Peki ikizkenar üçgende biz tepeden tabana dik mi inersek tabanı iki eşit parçaya bölecektir diyoruz. Peki alanlara bakarsak sarının alanı ve mavinin alanı 1 ve 2 ile orantılıymış. Her iki üçgen tabanları eşit olduğu için alan yükseklikle orantılıydı. Dolayısıyla sarının alanı için yükseklik h dersek mavinin alanı için de yükseklik 2h olur diyoruz. Dikkat edersek burada bir orta taban var arkadaşlar. Yani h ise buradaki uzunluğumuz orta tabandan dolayı h bölü 2 olur diyoruz. Tamamı 2h'tı. Yani biz 2h'tan h bölü 2'yi çıkarttığımız zaman geriye 3h bölü 2 kalır diyoruz. Yani buradaki uzunluğumuz 3h bölü 2'dir diyoruz. Dikkat edin, burada bir kelebek benzerliğini yazabiliriz. Yazarsak h'ın 3h bölü 2 oranı diyoruz. Eşittir 20 eksi x'in x oranına eşittir diyoruz. Burada h'lar gider. 2 bölü 3 olur oranlarsak. Burası 2 bölü 3 eşittir 20 eksi x bölü x'tir diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaparsa 3 çarpı 20 60 eksi 3x eşittir 2x olacaktır. Buradan 5x eşittir 60'tan x eşittir 12'dir diyoruz. X'i bulduk, 12 cevap C şıkkıdır diyoruz. 35. soru. Soru bizden 8 2'deki sarı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Biz burada bir orta taban şöyle çizersek yamuk var burada. Yamukta orta taban alt tabanla üst taban toplamının yarısıydı. 4 artı 2 6 bölü 2'den 3'tür diyoruz. Dikkat edin, burada bir kelebek benzerliği oluşuyor. Benzerlik oranı 2 bölü 3'tür. Yani biz buradaki uzunluğa 2x dersek buradaki uzunluk 3x'tir diyoruz. 2 bölü 3 benzerliği. Burası 5x ise buradaki uzunluk da 5x'tir diyoruz orta tabandan dolayı. Peki aynı şekilde de burada da 2'ye 3 oran vardı. Yani 2y dersek burası 3y'dir diyoruz. Şimdi alan dağılımını yazarsak 2x'e 2 alan gelirse diyoruz. Burası 8x'tir. 8x'e 8a alan gelir diyoruz. Bu sefer buradan bakalım. 2y'ye ne gelmiş? 8a 4 katı. 3y'ye ne gelir? 4 katı 12a gelir diyoruz. 12a ile 8a'nın toplamı 20a'dır. Yani buradaki üçgenin alanı 20A diyoruz. Üçgen alanı içinde yükseklik şöyle çizelim. Yükseklik 4'tür. Tabanda 6 idi. Buradan 20 alan eşittir diyoruz. Yükseklik 4 çarpı taban 6 bölü 2'dir. 24 bölü 2'den 12'dir diyoruz. Buradan A eşittir 12 bölü 20'dir diyoruz. Sadeleştirirsek 4'e böldüm 3, 4'e böldük 5, 3 bölü 5'tir A dediğimiz ifade. Soru bizden sarı bölgenin alanı yani 12A'yı istiyor. 12A neye eşittir? 12 çarpı 3 bölü 5'tir. Bu da arkadaşlar 36 bölü 5'tir diyoruz. 36 bölü 5'i de genişletirsek 72 bölü 10'dur. 72 bölü 10 da 7.2 birim karedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. 36. soru.
Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan dikdörtgen biçimindeki kağıt üzerine işaretlenen A ve B noktalarını birleştiren doğru parçası boyunca katlandığında şekil 2'deki görünüm elde ediliyor diyor. Öncelikle katlanmış şekli tekrar açarsak arkadaşlar, yani buradaki nokta katlanıp buraya geliyor. Buradaki noktada katlanıp buraya geliyor. Ve burada arkadaşlar buradaki açıda dönüp buraya gelecekti. Bu açılar eşittir. 90 ise burası da 90'dı. Dolayısıyla buradaki açılar 45, 45 olur diyoruz. Katlama işleminden sonra elde edilen şeklin alanı başlangıçtakine göre 18 birim kare azalıyor diyor. Azalan kısım arkadaşlar iki katlı bölge olan kısım, yani buradaki üçgenin alanı kadar kısım azalacaktır. Burası iki katlı olduğu için ve buranın alanı 18 birim kare vermiş. Şekil 2'deki sarı ve mavi renkli bölgelerin alanları da sırasıyla 42 ve 18 birim karedir. Mavinin alanı da burada 18 birim kare vermiş. Sarının alanı da burada toplam 42 birim kare. 42 olması için 18 ise buranın 24 olması lazım diyoruz. 5, 90'dan buradaki açıda 5 derecedir. Bu bir ikizkenar dik üçgendir ve alan 18 ise bir kenar uzunluğu kaç olur? 6 olur diyoruz. 6 yazarsak 6 çarpı 6 36 bölü 2'den 18'i verir diyoruz. Peki buraya bakalım. Bunun alanda 24 vermiş. Dikdörtgen alanında iki dik kenarın çarpımı olduğundan dolayı bu uzunluk da 4'tür diyoruz. 6 ile 4'ün toplamı 10. Açtığımız zaman burası da 10 olur diyoruz. Ve buradaki mavinin alanı da 18'ti. Bir dik kenar 6 ise diğer dik kenar uzunluğu 3 olur diyoruz. 6 çarpı 3 18'i veriyor. Ve burası da 6'dır diyoruz. Soru bize başlangıçtaki kağıdın çevresi kaç birimdir diyor. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 6, uzun kenar uzunluğu 13 çıkıyor. Çevresini istiyor. Çevre 2 parantezinde 13 ile 6'nın toplamıdır diyoruz. 13 ile 6'nın toplamı 19, 2 ile çarparsak 38 birimdir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. 37. soru. 144 birim karelik mavi renkli kare biçimli fayanslarla döşenen zemine döküşedeki boşluğu doldurmak için fayanslardan biri kesilip dik yamuk biçimdeki boşluk doldurulacaktır. Bu durum aşağıdaki görselde verilmiştir diyor. Beyaz renk ile gösterilen boşluğun alanı 114 birim karedir. Buradaki boşluğun alanı 114 birim kare vermiş. Bizden çevresi kaç birim karedir diyor. Mavi renkli kare biçimli fayansın alanı da 144 birim kareymiş. Buranın alanı 144. Kare olduğu için bir kenar uzunluğu 12 olur diyoruz. Burası da nedir? 12. Peki biz bunu kareye tamamlarsak bu şekilde arkadaşlar karenin alanı da 144 olacaktır. 144 olması için buradaki üçgenin alanı 30 olur diyoruz. Yani 114 ile 30'un toplamı 144'tür. Peki bir kenar uzunluğu 12 idi. Alan 30 ise O zaman buradaki dik kenar uzunluğu kaç olur? 5 olur diyor. Çünkü 5 çarpı 12 60 bölü 2 30'u verecektir. Ve bir kenar uzunluğu 12 idi. Dolayısıyla buradaki uzunluğumuz 7 birim olur diyoruz. Ve buradaki uzunluk 12 birim. Buradaki uzunluk da aynı şekilde 12 birim. 5 12'den dolayı buradaki uzunluk da 13 birimdir diyoruz. Soru bizden arkadaşlar yamuğun çevresini istiyor. Yani boşluğun çevresi. Burada dikkat edelim. Buradaki uzunluk 13. Burası 7, 20 oldu. 13 artı 7, 20. Sonra burası 12. Burası da 12, 24 oldu. 20 artı 24, 44 birimdir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 38. soru. Aslan uzunluğu 116 birim olan telin bir kısmı ile ABCD karesini, kalan kısmı ile AD doğrusunun orta noktası E olacak şekilde EF doğru parçasını oluşturup kareyi şekildeki gibi iki bölgeye ayırmıştır. Yukarıdaki şekilde büyük alan küçük alan 5 katı olduğuna göre üçgenin alanına A alan dersem büyük alanımız burası 5A oluyormuş. Karenin alanı toplam 6A'dır. Biz bu 6A'yı E'den şöyle böldüğümüz zaman iki eşit parçaya böleceğiz. Yani 6A'yı 2'ye bölersek 3A'ya, burası da 3A olur diyoruz. Peki bu A'ydı, buraya ne kalacaktır? 2A kalır diyoruz. Peki buradan da arkadaşlar biz F'den de yukarıya şöyle dikmeyi inersek bu şekilde buradaki dikdörtgende köşegen alanı iki eşit parça bölecektir. Burası A alansa burası da A alandır. Toplam 2A olduğu için burası da A alan kalır diyoruz. Karenin bir kenar uzunluğuna A dersem burası da A olur. Buradaki A alanı neye eşittir? Dikdörtgen alanı A çarpı X'e eşittir diyoruz. Peki buradaki üçgenin alanı A alanda iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Biz bu uzunluğa y dersek o da A çarpı y bölü 2'ye eşittir diyoruz. Peki burada arkadaşlar A'lar birbirini götürecektir. Y eşittir 2x uzunluğuna eşittir diyoruz. Y gördüğüm yere 2x yazıyorum. Karenin bir kenarı 3x'tir. Burası da 3x olacaktır. A dediğimiz ifade 3x bölü 2 olur diyoruz. 3x bölü 2 2x. Bu 3, 4, 5 özel üçgenini sağlar. Dolayısıyla buradaki uzunluk 5x bölü 2'dir diyoruz. Peki karenin çevresini yazarsak bir kenar 3x'ti. Çevre 4 çarpı 3x olur. Yani 12x'tir. Artı diyoruz. Bir de arkasında 5x bölü 2 var. Toplamı eşittir 116'ya eşittir diyoruz. Buradan 29x bölü 2 olur diyoruz. Eşittir 116'ya eşittir. Her tarafı 29'a böldüğümüz zaman x bölü 2 eşittir 116 bölü 29 4 olur. Buradan da x eşittir 8 birimdir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. 39. soru. Taban alanı 25 birim kare, yüksekliği 4 birim olan prizma biçimdeki bir tahta blokun tüm yüzeyi mavi renkle boyanıyor. Daha sonra bu tahta blok kesilerek 100 tane birim küp elde ediliyor. Taban alanı 25 birim kare vermiş, yüksekliği 4 birim vermiş. Taban alanı 25 ise Biz bunu kare olarak düşünürsek ayrıtlar 5, 5 olur diyoruz. Ve burada 100 birim küp elde ediliyormuş. Yani 100 parçaya bölünüyor. 5 birim uzunluğundaki ayrıtı arkadaşlar 5 parçaya bölmemiz lazım. Her birinin bir birim küp olması için. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane parçaya böldük. Burada köşeden bir küp çıkarttığımız zaman küpün 3 yüzeyi boyalı oluyor. Buradaki küpün de arkadaşlar bu köşedeki küpün de 3 yüzeyi boyalı oluyor. Dikkat edersek burada arkadaşlar ortada bu küpün iki yüzeyi boyalı oluyor. Aynı şekilde bu küpün de iki yüzeyi boyalı oluyor. Bu küpün de iki yüzeyi boyalı oluyor. Yani 5 birim uzunluğundaki ayrıtta 3 tane küp elde ediliyor. Buradaki 5 birim uzunluğundaki ayrıtta da 3 tane küp elde edilecek. Peki burada da aynı şekilde 3 tane, bunlarda da 3 tane var. Peki kaç tane 5 birim uzunluğunda ayrıtlar var dediğimiz zaman tabanda 4 tane, üst tabanda da 4 tane, toplam 8 tane 5 birim uzunluğunda ayrıt var. Ve her bir ayrıtta 3 tane birim küp elde ediliyor. 2 yüzey boyalı olan 8 çarpı 3 24 olur. Biz bu sefer buraya bakalım. 4 birim ayrıt uzunluğundaki ayrıta bakarsak bunu da 4 parçaya bölmemiz lazım. Bu şekilde arkadaşlar 4 parçaya böldük. Burada da arkadaşlar dikkat edersek üstteki parça, yani üstteki küpten, yani köşedeki küp çıkarttığımız zaman yine 3 yüzey boyalıdır. Buradan da yine 3 yüzey boyalıdır. Ama arkadaşlar dikkat edersek buradaki küpün iki yüzeyi boyalı oluyor. Buradaki küpün de iki yüzeyi boyalı oluyor. 4 birim ayrıt uzunluğunda da 2 tane küp elde ediliyor. Aynı şekilde bu 4 birim ayrıt uzunluğunda da 2 tane küp elde edilecektir. Bu şekilde arkadaşlar. Bunda da 2 tane, burada da 2 tane var. Kaç tane 4 birim uzunluğunda ayrıt var? 4 tane 4 birim uzunluğundaki ayrıtlar var. Peki her birinde de 2 tane oluşuyor. 4 çarpı 2 diyoruz. Buradan 8 çarpı 3 24 artı 4 çarpı 2 de 8'tir. 24 artı 8'den 32'dir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. 40. soru. Bir bakkal elinde bulunan kare prizma biçimdeki 9 tane özdeş yağ kutularını şekil 1'deki gibi aralarında boşluk olmadan dizdiğinde küp biçimde bir blok elde etmiştir. Kare prizma biçimde kutularımız var arkadaşlar. Bir kenarına x dersek burası 3x. Aynı şekilde bunlar da x'e x'ten 3x olur. Küp oluştuğu için yükseklikte 3x'tir diyoruz. Daha sonra bu yağ kutularından birisini satınca şekil 2'deki görsel oluşmuştur. Şekil 2'deki görselin yüzey alanı şekil 1'deki görselin yüzey alanından 100 birim kare fazla olduğuna göre. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edersek önden bir alan çıkıyor arkadaşlar. Yerine arkada bir alan oluşuyor. Yüzey alanda değişiklik olmayacaktır. Ama arkadaşlar buraya dikkat edelim. Bu sefer burada bir alan ekstradan oluşuyor. Aynı şekilde burada da yeni bir alan ekstradan oluşuyor. Burası x'ti, yükseklikte 3x'ti. X çarpı 3x'ten buradan 3x kare alan artar diyoruz. Aynı şekilde buradan da alan 3x kare artacaktır. Toplam ne oldu? 6x kare artar diyoruz. Peki bu sefer Üst tarafa bakarsak üst tarafta da arkadaşlar x çarpı x'ten x kare alan azalıyor arkadaşlar. Buradan alan azalıyor. Buradan da aynı şekilde x kare kadar alan azalıyor. 6x kareden de 2x kareyi çıkartırsak 4x kareye eşit olur. 4x kare eşittir 100'e eşittir diyoruz. 4'e böldüğümüz zaman x kare eşittir 25'ten x eşittir 5'tir diyoruz. Şimdi biz x'e 5 değerini yazalım. Burası 5, burası 5. Yükseklikte ne? 3x'ten 15'tir. Hacmini istiyor bir kutunun hacmi ve hacim eşittir taban alan 5 çarpı 5 diyoruz. Yükseklikte 15'ti çarpı 15 diyoruz. 25 çarpı 15'te 375 birim küptür diyoruz. Cevap E şıkkıdır.